Yavaşça ellerimizi yukarı kaldıralım. Derin nefes al. Arkaya doğru esne. Öne doğru gel. Kapan ayakların üzerine. Nefes ver. Yarım yol kalk bak. Nefes al. Ve aşağı bakan köpeğe geç oradan. Esne iyicene arkaya doğru. Omuzların açıldığını hisset. Eğer topukların yere değmiyorsa bacaklarını kırarak arkalarını esnetebilirsin. Rahatla iyicene. Yavaşça sol bacağını yukarı kaldır. Ve iki elinin arasına getir bacağını. Bak karşıya, derin nefes al. Yavaşça sağ bacağın sol bacağın yanına gelsin. Aşağıda nefes ver. Yarım yol kalk bak. Aşağıda nefes ver. Çok yavaş bir şekilde dizlerini kırarak yukarı doğru kalk. Ellerin yukarıda birleşsin. Geride nefes ver. Öne gel, kapan tekrardan. Tekrar ellerini yukarı doğru kaldır. Nefes al. Öne doğru yavaşça kapan. Yarım yol kalk, nefes al. Sağ bacağını geri gönder. Bak karşıya. Low lunge'dasın. Sol bacağın sağ bacağın yanına gitsin. Aşağı bakan köpeğe geç burada. Yavaşça topuklarını esnetebilirsin. Dizlerini kır, uzat hamstring kaslarını. Sağ bacağını yukarı kaldır ve sağ bacağını iki elin arasına getir. Bak karşıya. Derin bir nefes al. Sol bacağın sağ bacağın yanına gelsin. Yarım yol kalk. Aşağıda nefes ver. Ve tekrar yarım yol kalk. Aşağıda nefes ver. Çok yavaş bir şekilde yukarı doğru uzan. Ellerin yukarıda birleşsin. Geride nefes ver. Öne gel, göğsün ortasına birleştir ellerini tekrardan. Nefes al, tekrar geriye doğru uzan. Ve yavaşça öne doğru eğil. Yarım yol kalk bak. Zıplayarak plank pozuna geç. Kuyruk sokumu içeride chaturanga'ya in. Yukarı bakan köpeğe yüksel. Nefes al burada. Uzat boynunu iyicene yukarı doğru. Ve nefes verirken aşağı bakan köpeğe geç. Birkaç nefes kal burada. Burundan nefes al ver. Ve çocuk pozuna geç yavaş. Birkaç nefes kal burada.
Yavaşça tabletop pozuna gel. Sol bacağını geri gönder, sağ kolunu öne gönder. Ortada birleştir, tekrar geriye gönder, uzat iyicene. Tekrar ortada birleştir. Arkada uzan, ortada birleştir. Ve son kez yapalım bunu, aşağı indirelim. Aynı şey sağ bacak ve sol kol için olacak. Uzat geriye doğru, ortada birleştir. Uzat iyicene arkaya doğru, ortada birleştir. Ve son kez yapalım bunu. Uzat bacağını, kolunu. Yavaşça tabletop pozuna geç burada. Sol bacağını uzat geriye doğru. Ve sol dizini sol dirseğine getir, bekle. Nefes al, uzat bacağını geriye doğru. Bu sefer sol dizini burnuna değdirmeye çalış. Uzat geriye, nefes al. Nefes verirken sol dizin sağ dirseğine yaklaşsın. Arkaya doğru nefes al tekrardan ve yere indir. Sol bacağını indirdikten sonra sağ bacağını kaldır, sağ bacağını sağ kolunu getir, yerleştir orada. Uzat tekrardan sağ bacağını geriye doğru, nefes al. Nefes verirken burnunla sağ dizini birleştirmeye çalış. Ve yavaşça tekrar nefes al. Uzat bacağını arkaya doğru. Sağ dizini bu sefer sol dirseğine doğru yaklaştır. Ve son kez uzat bacağını. Tabletop pozuna gel. Rahatlat belini. Puppy poz, puppy dog poz için gel öne doğru. Ellerini öne doğru uzat. Göğsünün çeneni yere değdir. Kalçan dizlerine aynı hizada olsun. Birkaç nefes kal burada. Göğsünün açıldığını, belinin esnediğini hisset. Kollarındaki esnemeyi hisset. Buradan Sphinx pozuna gel yavaşça. Göğsün yerde sürünsün. Karşıya doğru bak. Göğüs kafesinin açıldığını hisset. Derin bir nefes al. Ve derin bir nefes ver yavaşça. Parmaklarını tak. Plank pozuna gel. Buradan. Dirseklerdesin. Birkaç nefes kal burada.
Yavaşça masa pozisyonuna gel. Dizlerin yerde. Kalçanla aynı hizada olsun. Ve nefes verirken aşağı bakan köpeğe çık. Birkaç nefes kal burada. Öne doğru ister zıpla istersen yürüyerek gel. Sandalye pozisyonuna nefes al. Ellerini göğsün ortasında birleştir. Nefes ver. Tekrar nefes al. Yukarı kaldır ellerini. Nefes verirken ellerini arkaya gönder. Yarım sandalyede nefes al. Ellerini tekrar yukarı çıksın. Nefes verirken ellerini arkaya gönder. Yarım sandalye pozisyondasın. Nefes al. Tekrar kaldır yukarı ellerini. Ve yavaşça nefes verirken ellerini göğsün ortasında birleştir. Aşağı doğru eğil. Nefes ver. Kapan ayaklarının üzerine. Yarım yol kalk. Nefes al. Ve aşağıda nefes ver. Yavaşça sağ bacağını geri gönder. Low lunge pozisyondasın. Sağ kolun yerde, sol kolun yukarıda. Bak gökyüzüne. Aç göğsünü iyicene. Rahatla. Bütün ağırlığını sağ bacağına ver ve yavaşça yan plank'e geç buradan. Sol bacağın sağ bacağın üstüne gitsin. Bak karşıya, kalçanı kaldır yukarı. Yavaşça sol kolun aşağı insin ve aşağı bakan köpeğe çık oradan. Sol bacağını kaldır yukarı. Sol bacağın iki elinin arasına gelsin. Low lunge pozisyonundan bak karşıya, derin bir nefes al. Sağ bacağın sol bacağın yanına gelsin. Aşağıda nefes ver. Kapan. Yarım yol kalk, nefes al. Aşağıda nefes ver. Çok sakin bir şekilde yukarı doğru kaldır ellerini. Bedenin kalksın yukarı. Arkada nefes ver. Yavaş, yavaşça ellerin göğsün ortasında birleştir. Bekle burada. Tadasana pozisyondasın. Sandalyeye geç buradan. Derin bir nefes al. Nefes verirken ellerin arkaya gitsin. Yarım sandalyedesin. Tekrar ellerini yukarı kaldır. Derin bir nefes al. Yarım yol git orada. Ellerin arkada kalsın. Son kez ellerin yukarı çıksın. Nefes al. Nefes verirken arkaya doğru gönder ellerini. Ve yavaşça bacaklarına doğru kapan. Yarım yol kalk, nefes al.
Sol bacağını gönder geriye. Bak karşıya. Sol kol yerde, sağ kol yukarıda olsun. Aç göğsünü. Bakışların sağ parmaklarında olsun. Bütün ağırlığını sol bacağına gönder ve yavaşça sağ bacağın sol bacağın üstüne çıksın. Side plank'te bekle burada birkaç nefes. Çok yavaş bir şekilde sağ kolunu yere gönder. Ve aşağı bakan köpeğe çık. Topuklarını yüksel. Zıplayarak matın önüne gel. Aşağıda nefes ver, kapan. Yarım yol kalk, nefes al. Aşağıda nefes ver, kapan. Çok yavaş bir şekilde matın üzerinde oturuşa geç. Boat pozisyondasın. Karnın eğer titriyorsa bacaklarını kırabilirsin orada. Nefes verirken half boat'a geç. Nefes al, tekrar boat'a gel. Yavaşça nefes verirken half boat pozisyona gel. Son kez kalk tekrar yukarı. Bekle burada. Dizlerini göğsüne çek. Sırtını yerle birleştir. Birkaç nefes kal burada. Rahatla. Ellerini yere bastır. Ve bridge pozisyonu için yavaşça kalçanı yerden yukarı doğru kaldır, kaldır. Boynunda çok ağrı olmasın. Omuzlarında genelde ağrı olsun. Bütün yük omuzlarında olduğunu hisset. Kalkabiliyorsan eğer burada kal. Yoksa ellerini tam kalçanın altında birleştir. Ellerinden destek alarak biraz daha yukarı doğru kaldırmaya çalış kalçanı. Yavaşça aşağı doğru bırak kalçanı. Te-, omurların teker teker aşağı insin. Dinlen burada. İkinci sefer için tekrar hazırlan. Yavaşça kaldır kalçanı ellerinden güç alarak. Eğer iyiysen burada ellerini başının orada birleştir. Evet, köprü pozisyonu için kaldır kendini yukarı doğru. Omuzların dik olsun. Göğsünün açıldığını hisset. Çok yavaş bir şekilde yere bırak kendini. Rahatlat.
Topuklarını birleştir, dizlerini iki yana aç, kelebek pozisyonunda. Birkaç nefes kal burada. Sakince bekle. Bacaklarını uzat. Çok yavaş bir şekilde sol tarafına doğru uzan. Ve rahat otur, otur bir pozisyona gel. Dinlen burada. Ellerini yukarı kaldır. Ve orada birleştir. Kapan şu an bacakların üzerine. Rahatladığını hisset. Namaste. Sevgiyle kalın.